Merhaba oyun severler, bugün sizin karşınızda yepyeni bir videoyla beraberim. Bugün yeni oyunumuz FIFA'ylayız. Evet, biraz değişik olsun dedim ve eFootball'u biraz bıraktım, şimdi FIFA'dayım. Daha yeni indirdim. Hemen satradan görevlere başlayalım. İlk görevimiz neymiş? Şimdi birinci kurs olarak şu çalışmasına başla. Bu arada buradaki şeyimiz Mbappe. Evet, bize e-futbolda çok yardım ediyor Mbappe. Buranın şeyi de Mbappe. Kişi Ronaldo olsaydı. Bu arada burada Ronaldo alması kartı var. Buradan almaya çalışacağım İlerleyen videolarda. Evet, şu anda indiriliyor. Onu daha yeni indirdim. Hemen gelirse size yapmak istedim. Evet, ilk antrenmanımız şut, şut eğitimi. Aşağı doğru kaydırıyorum. Oo, güzel gol attım lan. Bravo diyor bir de bana. bin puan yap diyor. İkinci deneme. Ş- şöyle mi? Tamam. Adam ne zamandır FIFA oynamıyorum ya. Bayağı oldu. İkinci deneme. Kaleci de şu. Aha, kaleci kurtardı. Bir daha deniyoruz. Kaleci. Şu, bunu kurtar. İşte bu. Adama da biliyorum ama güzel bu da. Ee, dört bin puan yaptık. İlk görevimiz tamam. Hemen ikinci göreve geçelim. Evet, ilk görev tamam. Şu antrenmanı tamam. Şimdi herhalde pas antrenmanı olacak. Santra paketi. Devam et diyoruz mu? Heh. Şimdi hadi devam edelim. Sırada pas çalışmaları var. Pasa basalım şimdi. Biraz pas yapalım. Oyunu öğrenmem lazım çünkü yakında çıkacağım için oyunu daha iyi öğrenmem lazım. Nakata, o Ronaldo Nazario, Cafu, Kakaleita, Sivresco. Abi çok efsane, güzel efsane futbolcular var ya. Pas eğitimi. Pas. Pas. Bir daha verelim. Pas. Çok güzel pası verdim. Git. Olmadı. Havadan pas. Ha, oy. Kaptım ben bu işi. üç bin puan. Bu da basitti, başarılı. Hemen geçelim bunu. Bir paket daha aldım. Gümüş oyuncu paketi. Al diyor. Takım takım açmadı şeysi de var. Santra e, açmak için dokun diyor. Tamam. Kim çıktı hocam? Futbolcu mu çıkacak? Kim çıkacak bilmiyorum. Çalışma şeysi çıktı. Oo, futbolcular çıktı. Değerleri iyi, güzel. Şimdi ana ekrana dön dedi. Son. yetmiş son. Şuradan gelelim. Şu anki takımım bu şekilde. Takım geni United Team ne kadar güçlü olduğunu göster. elli altı genimiz varmış. Bastık. Geliştir dedik. Şimdi buradaki oyuncu güçlerini buraya doğru şey yapacağız. Evet. Ha, değişik mi yaptık? Ben bir an sandım ki e-futbolda gibi oyuncunun güçlü oyuncu özellikleri bir oyuncu ekleyeceğiz. Takım geni daha güçlü oldu. elli yedi oldu.
Bayağı bir fark değişmiş. Santra'ya devam edelim. Acemi'deyiz daha. Orta seviye uzmana geçeceğiz. Top sürme. Tamam. Oy, Drogba, e-futbolda bana var, Lampard. Lampard'da beraber vardı. Kole. Kole'nin siyah şey, bir başka oyuncusu var ya. Buradaki profil mi değişik bilmiyorum. Daireye git. Gittim. bin puan. Depar. iki bin puan. Pardon. Şuradan şöyle bir çalım. İkinci çalım. Şut. Ve top ağlarda. Toplam üç bin puan. Bayağı iyiyiz ya. Bu arada takımı tam çözemedim. Takım yoksa oyunun kendi şeysi mi? Santra paketi diyor. Bunu da al. FIFA dört dört iki dört üç dört üç üç dört iki bir. Yani baya baya dizilişleri veriyor yani. Güzel dizilişleri var. Bir jeton aldım. FIFA jetonu. Sıradaki yerimiz savunma. Ondan sonra bir tane futbolcu var herhalde. Savunma yani defans. Nakata, Lucas, Ronaldo Nazario, Kaleta, Cafu, Siankos. Hocam bayağı bir efsanesi var ya. Özellikle Ronaldo Nazario. Savunmak için sport ve mücadele düğmesine basılı tut ve topu rakibinden geri al. Ya ben gerçek mevkim defans ya. Ben normalde defans oynayan biriyim. Gel buraya gel gel, sen kimden geçiyorsun? Burada Ramos var ya. Evet, bunu da geçtik. Sıradaki görevimiz Bravo, tüm temel kursları tamamladın. Buraya gelelim. Garanti ödüller, antrenman açma paket şeyli bir tane oyuncu veriyor. Alabas. Tabii ödülümüzü alalım. Açmak için dokun de. İki tane şey verecek, yani oyuncu verecek. Diğeri üç yüz elli bin şey. Bu E F T parası. E F T parası değil yani bu F parası. Ödülleri al. Alalım hocam. O formayla Premier Lig'in şeysini verdi. Hediye paketi diyor. Premier Lig ırkçılığa hayır, ırkçılığa hayır içinde böyle bir forma tasarlanmış. Geçti, ırkçılığa hayır diyoruz. Stop X, Bundesliga ırkçılığa son ver. Böyle bir şey aldım. La Liga'da böyle.
Hmm, şuraya bir gelelim. Şuraya bir basalım. yirmi bir bin FIFA paramız oldu. FIFA parası diyorum, ben tam adını bilmiyorum. Çalıştır diyor. Herhalde yapacağız. Siz söyleyin. Oyuncu geliştireceğiz. Çalıştır diyoruz. Santrafor Maricot. Marriott. Oldu mu ben bilmiyorum ki. Oldu herhalde. Böyle kaldı burası. Allah Allah. Böyle burası böyle kaldı. Allah Allah. Ha. Geldi. Antrenman seviyesi iki diyor. Bitiricilik, şut çekme. Bayağı bir yükselmiş. Top sürme, uzaktan şut. Kısa pas altmış iki. Bayağı yükselmiş. Onaylıyorum. Çık buradan şimdi. Şu anki oyuncularım on sekiz oyuncum var. Neyse buraya geldi. Devam etmek için önce United tam bir araba seçmesi gerekiyor. Tamam. Mbappe burada bize örnek oluyor yani. Lütfen favori takımını armasını seç ve ayrıca diğer liglerde takımlarını kontrol etmek için lig seçimi ekrana geri dönebilirsin. Bekleyelim. Arsenal var. Hmm. Burada futbolcular var da yani. Siz söyleyin, benim isim takımı nereden alacağım ben onu merak ediyorum. Ha buradan. Hocam varsa bir Al Nassr alayım. Al Nassr almak istiyorum. La Liga, Lig Baya baya takım var orada. Al Nassr nerede olabilir? Allah Allah. Brezilya, bunlar milli takımlar.
Bundesliga'sıyla. Neyse şimdilik Fenerbahçe'yle başlayalım. Süper Lig. Fenerbahçe'yle başlayalım. Ondan sonra yavaş yavaş arama tarafı şeylerini yaparız. Lütfen bir ad seç ve belirledikten sonra adını değiştireceğini lütfen unutma. Tamam. Kullanıcı adına gir diyor. Kullanıcı adım B G T. En sevdiğim e, B G T yirmi yedi olsun. Çünkü en sevdiğim sayı yirmi yedidir. otuz bir aklıma bakmayın. B G T yirmi yedi. Tamam. Günlük giriş ödülleri e, duydun mu? Günde bir kez olmak üzere her giriş yaptığın çeşitli olarak kazanacaksın. Tamam de. üç yüz bin jeton ilk günlük için. Sonra futbolcularla öbür şeyleri verecek büyük ihtimal. Açmak için dokun diyor. Gerçekten mükemmel. Şimdi Santra'ya geri dönüp seni bekleyen diğer ödülleri göz atalım. Şuradan gelelim arkadaşlar. Şimdi buradan neymiş? Tüm çalışanlar tamamen ödül olarak sekiz grup oyuncu birine seçebilir ve ilk on bir ekleyebilirsiniz. Türkiye yok mu? Diğer ülkeler. Hmm. İngiltere nasıl oluyor? O da aynı. Ben İngiltere, diğer ülkeler diyorum. Ücretsiz de zaten. Diğer ülkelerden şey yapalım. Aç diyelim. Duran toplar açma. üç saniyede iki Pro Max Trimuas şu oyuncular verdi. Tam adlarını okuyamıyorum. Kusura bakmayın. Evet. Bir dakika. Yine bizi ana ekrana götürüyor. Takım oyun tarzı. Otomatik yap. Şimdi topları alabilirsin. Buraya bas. Kaptan. Tamam, bunlar problem değil ya. Oyundaki roller. Yani köşe vuruşları dahil her şey kullanma şeysi. Neyse. Santra'ya geçelim arkadaşlar tekrardan. Şuradan başlayalım. O maç mı atacağız sonra antrenman yapacağız. Tam bilmiyorum ama antrenman. Puskaç. Şu bir. Dört deneme hakkım var. Gel üzerime gel gel. Hop şu iki. Basitti. Baya basitti bu arada. Bir tane altın oyuncu alma hakkım var. Hemen ona bir dakika daha alalım. Kim çıktı bize? Montoro diye tane futbolcu çıktı. Buraya gidelim.
Evet, şimdi ne yapıyor? Pas ve şut. Pası verdim. Aldım önüme. Çektim şutumu. Şu bir. <laughs> Ondan sonra ara pasımı verdim. Yapıştırdım plası. Şu iki. Vay, ben girmedi sandım. Direkten döndü, kaleciden girdi. Şu iki. Basitti. Üçüncü seviye ulaştın. Ödülleri aç, açmak için şey yap. Sıkıntı yok abi. Ödüller de bu programı. Ödülleri sonra da alabiliriz. Yine jeton verdim. üç yüz on beş bin e, futbol jetonum oldu şimdi de. Pardon, FIFA. FIFA jetonu. Hemen şunu açalım. Kim geldi bize? O Bayern Münih kalecisi, yedi kalecisi herhalde. Ularchi geldi. Neyse. O Chelsea ile bir sıfır öndeyiz. Maç oynayacağım. İlk maçım bu arada. Bakın ilk maçımızda ne yapacağız? Daha maç oynamadım. Sadece antrenmanlar yaptım. Evet, indiriliyor şu an. Dakika altmış bir mi demişti? yetmiş bir mi dedi? Bir şey dedi az önce, tam okuyamadım. Ama önde bir sıfır önde, onu biliyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Bu arada bu oyuncunun bayağı geneli yüksek ya. yüz, sekiz, yüz dokuz, yüz on bir, yüz dokuz, yüz on iki, yüz on dört. Essien. Evet, geldi. bir sıfır öndeyim. Dakika altmışmış bu arada. Evet, benim ilk on birim. Rakibimin ilk on birine de bakayım mı? Hocam geç şunları. Sakla başlattı maçı. Bekliyorum. Bir çalım attım oraya. Uzağa gördüm ama bayağı uzak görmüşüm la. Defans iki diyor. Şu topu aldık mı aldım. Verdim. Aldım. Yapıştırdım plaseyi. Asfaltla dışarıda. Çok iyi, çok iyi. Rakip Chelsea bu arada. Bu oyun e-spora göre pek değil ya. Şimdi at. Topu aldım. Orta sahadan bir şey gördüm. Bir daha gördüm. Arapası şahane. Bekliyorum. Gördüm şimdi. Gidiyorum. Vuruş şu bir. Bayağı geldim bu arada. Grafikler de bayağı iyi hocam. Bayağı bayağı. Grafikler de yani FIFA'nın zaten grafikleri acayip iyi oluyor.
Aldım. Verdim. Ay yanlış değiştirip bir yere bastım. Aldım topu. Pasımı verdim şimdi buradan. Ara pas düşünüyorum. Harika yere verdim. Bir pas daha. Vur oğlum. Şu offside. Offside. Hocam ya keşke burada vermeseydim ya. Havalı bir gol deneyecektim. Bir de başlattılar, yine alırım topu. Torian. Verdim. Yapma be. Ya şuradan alır mıyız? Alamadım. Bir daha alır mıyız? Yine alamadım. Havard. Dikkatli olmak lazım. Topu çok güzel aldık. Hadi bir atak daha yapalım biz. Dakika daha seksen beş. F göre çok biraz değişik bir oyun ya. Offside'desin bu arada. Pası buradan vereceğim. Şimdi orta açacağım. Açtım ortamı. Hocam foul yok mu orada? Dakika doksan artı üç verdi. Top onlarda, dikkatli olmalım. Bizde kalsın. Al o topu. Hadi be. Hocam bitir artık. Bitti. İlk maçımızı iki sıfır aldık. Bayağı iyi. B G T yirmi yedi Chelsea. Bu arada forma desenleri acayip iyi. Ama yeni sezon formaları tam eklememiş. O da zamanla güncellemeyle olur diye düşünüyorum. Bayağı bayağı iyi ya. İlk maçımızda iki sıfır aldık. Bayağı iyi. Havard paketini alalım. Havard'a takıma et, etki, şey yaparız. Ekleriz. Hocam bayağı bayağı iyiydim. Düşünceni merak ediyoruz. FIFA Mobile'de tek mutluyuz. Evet mutluyum ama şimdi şey diyelim. Hocam ikinci görevdeyiz ama bayağı uzun bir video oldu. on sekiz dakika oldu. Bence videoyu burada bitirelim. Ee, görev açıldı. Hadi bunları tamamlayalım. Neler kazanacağını bakalım. Tamam onu yaparız. Bir daha şöyle bakalım da. Tamam. Tamam alırız hiç. Hiç problem değil ya. Al şunları mesela. Hepsini al. Bunları ben zamanla başlayacağım. Arkadaşlar FIFA baya güzel bir oyun. Bir yandan uzun zamandır oynamıyoruz. Ben beğendim. Bundan sonra videoya gelmeye devam edecek inşallah. Ee, kaç dakika oldu? Arkadaşlar on sekiz on dokuz dakika olmuş. Buraya kadardı. Bir, bir sonraki videolarda devam etmeye çalışacağım. Şimdi kendinize bakın. Hoşçakalın. Seviyorum sizi.